Tayland'da da unutulmadı. Hep beraberiz. Evet arkadaşlar, bir tişörtlerinizi görelim. Bir kameraya bakın. Buradayız. Hep beraber. Böyle ekip gelmedi şimdiye kadar. Tebrik ederiz hep beraber. Evet, pastamız da hazır.
Arkadaşlar gerçekten çok
Adada kutlayacaktık abi. Lafınızı kestim.
estağfurullah.
Gelmediğiniz için burada düşündük.
Çok çok teşekkür ederim. Benim için gerçekten sürpriz oldu. Çok düşüncelisiniz. Çok sağ olun. Hakikaten anlamlı da oldu. Hayatım boyunca unutmayacağım. Yüreklerinize sağlık. Hep beraber, hep beraber üfleyelim. Hadi hep beraber üfleyelim. Biz aileyiz.
Turkcell, iyi ki doğdun Turkcell.
Abi buyurun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.